Android on altı. Çok mu heyecanlandık? Hayır. Videonun en başında onu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki Android on beş gelmedi, Android on altı ne alaka? Şimdi bu videoyu açtınız ve Android on altı özelliklerini dinlemek isteyeceksiniz ama ben şeffaf bir adamım. Bunu söylemem gerekiyor. Android on altı beni heyecanlandırmadı. Videonun en başında bunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz de bu samimiyetime dayanaraktan beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü saat şu anda sekiz. Bu video yayına kaçta girer? Allah bilir. Şimdi Android on altı Beta bir sürümü duyuruldu ve ben de sizler için Google Pixel yedi Pro telefonuma kurdum. Şimdi Google Pixel'lerde olan Android sürümünü diğer Android telefon üreticilerinin yazılımlarına göre farklılıklar gösterebiliyor. O nedenle sizlere böyle majör değişiklikleri anlatacağım arkadaşlar. İnce böyle performans iyileştirmeleri vesaire oralara girmeyeceğim. Bilginiz olsun. Bununla birlikte Android on altı sürümünün kod adı Samet abi, baklava adışım.
Çok severim.
KitKat'tan sonra baklavayı geldi. Şimdi tepe kamerasında direkt olarak telefonumu görüyorsunuz. Bu yazılımı nasıl yükledim derseniz, eğer Pixel bir cihazınız varsa şu anda Android on altıyı kurabiliyorsunuz. Pixel altı ve üzerinde Flash Tool Android sitesine giderek web üzerinden bunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk özelliğimizle başlayalım. Bu bir ses paylaşımı. Şu anda benim telefonumda bu özellik yok çünkü bölgesel bir farklılık var arkadaşlar. Amerika'da kullanılıyor ancak Android on altı geldiği zaman göreceksiniz. Bunu bir ekran resmiyle sizlere anlatmak istiyorum. Ayarlar kısmına giriyorsunuz, bağlantılara giriyorsunuz ve ses paylaşımı özelliğini görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor derseniz eğer ki aynı Wi-Fi gibi veya Bluetooth gibi veya bir ekran paylaşımı gibi bir özellik. Diyelim ki dinlemiş olduğunuz müziği paylaşmak istiyorsunuz. Etrafınızda Bluetooth kulaklık kullanan veya işitme cihazı kullanan insanlara cihazınızda dinlemiş olduğunuz o müziği veya bir sesi paylaşabiliyorsunuz. Bu topluluk önünde konuşan insanlar için çok önemli. Bazı toplantılar olur ve oradaki sunucu farklı bir dili konuşur. Bu özellik sayesinde bütün dinleyicilere o ses dağıtılarak simultane bir şekilde çevirmenlikte yapılabilecek. iki. Artık sesi azaltıp kısma anlarınızda bir titreşimli geri bildirim alacaksınız. Yani siz sesi azaltmaya bastığınız esnada o titreşimin yavaşça azaldığını hissedebileceksiniz. Veya sesi arttırdığınızda o titreşimin de böyle minik bir düzeyde arttığını hissedebileceksiniz.
Android güncellemesini Apple'dan okuyan koca yürekli Samet.
<laughs> Utandırdın reis. üç. Artık uygulama bildirimleriniz sol üst tarafta gözükecek arkadaşlar. Diyelim ki WhatsApp'tan bir bildirim geldi. Bunu Apple tarafından biraz çalmış olabilirler. Neden? Çünkü siz Apple'da, hatta şöyle göstereyim ben. Diyelim ki sesli notlara girdiniz. Bir ses kaydı başlattınız buradan. Bakın dinamik ada üzerinden bunun akıp akmadığını görüntüleyebiliyorsunuz. Android on altı tarafında ise bu durum şöyle olacak. Diyelim ki bir uygulamaya girdiniz. Atıyorum ayarlar kısmı veya Google Chrome'a girdiniz. Bu arada telefonu yeni kurdum. Veya bir ses kaydedicisi yapalım. Sesi kaydetmeye başladığım esnada artık sol üst tarafa benim ses kaydımın aktığını veya herhangi bir uygulamada, arka planda çalışan uygulamada bildirim rozetlerini sol üst tarafta görüntüleyebileceğim.
Dördüncü özelliğimiz ayarlar kısmında olacak. Direkt olarak ben buradan modlar kısmını bulabileceğim artık. Diyelim ki rahatsız etme modunu seviyorsunuz, çok kullanıyorsunuz ama farklı modlar da yapmak istiyorsunuz. Telefonunuzdan ayarlar kısmına girdiniz. Dediniz ki kendi modunu oluştur. Özel dedim. Ben buradan istediğim emojiyi seçebilirim. Diyelim ki şöyle yemek emojisini seçeyim. Bitti diyeyim. Yemek emojisinde ben saat aralığı belirleyebilirim. Ben yedi ile sekiz arası yemekteyim, yedi ile sekiz arası spordayım gibi kendinize Do Not Disturb yani rahatsız etme modu ayarlayabilirsiniz. Bununla birlikte alarmlarınızı, kişilerinizi, o moddayken sizi aramasını istemediğiniz veya istediğiniz kişileri de manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz ise sağlıkla ilgili Health Connect'i aratmanız gerekiyor. Bunu Türkçe bile olsa aslında İngilizce bir şekilde yazmışlar. Telefon dili Türkçe olmasına rağmen. Her neyse, Health Connect ayarı yani bağlantılı sağlık ayarı gerçekten çok önemli. Mesela sağlığınızı sürekli olarak takip altında tutmanız gerekiyor. İşte vücut sıcaklığınız olsun, kalp ritminiz olsun. Bunu üçüncü parti uygulamalar üzerinden de telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Yani yedi yirmi dört sağlık verilerinizi, istatistiklerinizi, kilonuzu, boyunuzu işte bu uygulamalarla koruma altına alabiliyorsunuz. Uygulama izinleri diyelim mesela. Atıyorum ev egzersizleri uygulamasına izin veriyorsunuz. Kilonuz, boyunuz, egzersiziniz, yani bu uygulamadaki tüm verileri sistem kendisine alıyor. Bunu daha sonrasından e-nabıza da aktarabiliyorsunuz. Bu özelliği de oldukça beğendim. İyi ki geldi dediğim bir özellik var. Şimdi WhatsApp gruplarınız olur size. Bazı arkadaşlarınız böyle tık tık gönder, tık tık gönder mesajları yaparlar yani. Oldukça sinir olursunuz ki ben çok sinir oluyorum. Ya bir mesajı uzun uzun yaz sonra yolla kafasındayım ben. Ama bazı arkadaşlarım yazıyor. Ne haber yolla. Nasılsın yolla falan böyle değil mi abi? Senin de başına geliyordur illaki. Sonra telefon tin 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 titriyor masa, diyorum ki aa yeter artık yani. Arkadaşlar bildirim soğutma özelliği geldi. Artık telefonunuz çok fazla kişiden aynı bildirimi aldığı esnada bir soğumaya giriyor. iki dakika boyunca sessizleşiyor ama sadece o bildirim özelinde. Atıyorum WhatsApp'tan o kişi çok fazla bildirim yolladı. Onu bir sessize alıyor ama diyelim ki Samet arkadaşınızdan bir arama geldi. İşte onu sessize almıyor. Bilginiz olsun. Hatta bu özelliği görüntüleyebilmek için bildirim kısmına giriyorsunuz. Genel kısmına bildirim şiddetini düşür dedikten sonra zaten burada iki dakika boyunca sessize alındığını buradan sizlere söylüyor. Hatta bildirim paneli üzerinden de bu uygulama veya bu bildirim sessize alınsın mı diye bakın burada da zaten şurada bir emoji çıkacak. Aynen öyle. Sesliye alınsın mı, sessize alınsın mı diye bir ibare çıkıyor. Bu arada artık Android on altı ile birlikte Android telefonlarınıza da bir şarj sınırı koyabileceksiniz. iOS on sekizde bu özellik sanırım gelmişti iPhone tarafına. Artık pilinizi yüzde seksen, seksen beş, doksan veya doksan beş seviyesinde veya yüzde yüz seviyesinde kalsın olarak şarj edebileceksiniz. Yani yüzde doksana geldiği zaman şarjı kes anlamına geliyor bu. Bu da pil sağlığı konusunda oldukça önemli bir özellik. Bu arada kilit ekranında da bir özelleştirme veya bir yenilik var dendi. Hemen bir bakalım. Kilit ekranını özelleştir diyorum. Şifremi giriyorum. Kilit ekranında herhangi bir özelleştirme, bir kısa yol, bir şey var mı diye bakıyorum. Bunlar vardı diye biliyorum ama haydi hayırlısı. Bence şu kısımda bir şey varsa vardır. Onun dışında Kilit ekranımız klasik, belki yeni duvar kağıtları eklenmiştir. Onun dışında kilit ekranında da herhangi bir değişiklik yok. Evet, geldik videonun sonuna. Hani dedim ya çok fazla heyecanlanmayalım diye. İşte bu yüzden yani çok fazla bizi tatmin edecek özellikler yoktu. Ancak bu bir beta bir süreci. Yani daha beta bir var, iki var, üç var, dört var. Daha ne kadar gidecek bilmiyoruz ama yeni özellikler gelmeye devam ettikçe sizlere anlatmaya devam edeceğim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.